Fenerbahçe taraftarı, takımımız Avrupa'daki yolculuğuna devam ediyor. Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda Lille elendikten sonra, şimdi gözler UEFA Avrupa Ligi'nde. Ancak sahaya çıkmadan önce, Fenerbahçe kasasına şimdiden önemli bir gelir koydu. İşte bu heyecan verici yolculuk ve gelecek maçlar hakkında tüm detaylar. Kanalımıza abone olun ve Fenerbahçe'nin Avrupa'daki tüm maceralarını kaçırmayın. UEFA Avrupa Ligi lig aşamasındaki rakipler belli oldu ve Fenerbahçe'yi zorlu maçlar bekliyor. Rakipler arasında Manchester United, Slavia Prag, Lyon, Athletic Bilbao, Union Saint-Gilloise, A Z Alkmaar, Midtjylland ve Twente bulunuyor. İlk maç yirmi altı Eylül'de Union Saint-Gilloise ile oynanacak. Ama asıl büyük haber, Fenerbahçe'nin kasasına şimdiden giren dev gelir. Takımımız, Avrupa serüvenine Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turundan başladı, Lugano'yu eleyerek iki yüz bin euro kazandı. Lille karşısındaki mağlubiyetin ardından Avrupa Ligi'ne geçen Fenerbahçe, ayak bastı parası olarak dört virgül bir milyon euro ve piyasa gelirlerinden de yedi virgül dört milyon euroyu garantiledi. Üstelik grup maçları henüz başlamadan. Toplamda Fenerbahçe, şimdiden kasasına on bir virgül yedi milyon euro koydu. Ne dersiniz, taraftarlar? Fenerbahçe'nin Avrupa'da parlayacağı günleri dört gözle bekliyor musunuz? Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu heyecan dolu serüveni takip etmeyi unutmayın. Hedefe birlikte yürüyoruz.